Herkese merhaba. Hepiniz teker teker hoş geldiniz arkadaşlar. Fakat e, bu yayın uzun zamandır yapmadığım bir konuyla alakalı olduğu için birazcık böyle içim huzur dolu açıkçası. Ben de konuya giriş yapayım. Bugün ne çalışması yapacağız? Arkadaşlar geçmişte çok sık yapardım. Bir süre ara verdim. Ara vermemin sebebi aslında Satürn'ün balık konumuyla çok bağlantılıydı. Yani gökyüzünün konumuyla alakalıydı bu kadar zamandır bu gibi çalışmaları canlı yayına taşımadığım, taşımamam. Fakat dün, ondan önceki gün gördüğüm rüyalarla beraber dedim ki haydi bakalım tekrardan aynı çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Sirius çalışması. Şimdi Sirius'u e, yıllardır eğer beni takip ediyorsanız zaten biliyorsunuz. Sirius, Şira'nın kalbi dediğimiz, Kur'an'da da yer verilen yıldızın tüm okültik ilimlere baktığımızda dünya ile bağlantısı olan bir yıldız olduğuna dair gösteriler var. Buna da ek olarak birçoğunuz biliyorsunuzdur Dogon kabilesi Afrika'da bundan daha Sirius'un gökyüzündeki yerini astronomiyle bizler bilemezken bu kabile tam koordinatlarını ve tam şeklini verip bizim bize yardım eden tanrılar bunlardır diyerekten Şira'yı göstermiştir. Şimdi Antik Mısır'a baktığımız zaman da Şira yıldızının insanların taptığı, bu yıldız adına putlar koyduğu bir dönem görüyoruz. Fakat İslam'ın inmesiyle beraber Kur'an ne diyor? Siz Şira'ya putlar yaptınız, Şira'ya tapıyorsunuz. Fakat bilin ki Şira'nın Rabbi de benim. Yani burada aslına bakarsanız Kur'an dahil alemlerin Rabbinin bize öğretmeye çalıştığı ya da göstermeye çalıştığı şey nedir? Evet, Şira yıldızını tasdikliyorum. Şira yıldızının varlıklarını tasdikliyorum. Ama şunu da bilin ki onların da Rabbi benim. Yine her kapı bana çıkar. Yine gelinecek tek biliyorsa benim. Şimdi neden böyle bir atlama gerçekleşti? Çünkü antik dönemin insanların bilinç seviyesiyle bizim bilinç seviyemiz aynı değildi. Ve insanoğlunun alemlerinin Rabbini algılaması günümüz bilinciyle çok daha kolay. Eski insanların bilinci bizim kadar açık değildi arkadaşlar. Dolayısıyla İslam ile beraber bilinç seviyesinde sıçrayış yaşayan insanlar ile bizler bugünlerde ne yapabiliyoruz? Meditasyonlarda daha iyi hissedebiliyoruz. Meditasyonlar ile daha da ötesine geçebiliyoruz. Daha da ötesine geçebiliyoruz ve bu tarz meditasyonlar ne yapıyor? Bizim de kendi içimizdeki yıldızsal bağlantıya dokunmamıza sebep oluyor. Fakat daha meditasyonun başında söyleyeyim. Her Neye inanıyorsanız inanın, gün sonunda varılacak tek bir kapı var. Sistem bizden neden yıldızların bilgeliğini kullanmamızı ister? Çünkü frekans yükseltip yine varılacak olan tek bir noktaya varmak için ve o noktada arkadaşlar her zaman alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Nokta. Bizler neden peki Sirius'a bağlanıyoruz o zaman? Neden Allah'a bağlanmıyoruz? Çünkü yaratıcı insana ona giden yollar sunmuştur ve yıldızlara bağlanmak, yıldızların bilgeliğini kullanmak bu yollardan bir tanesidir. Nasıl ki e, semavi dinlerin dini görevlerini yetir, yerine getirdiği yollar var. İşte ne yapıyorlar? Namaz kılıyorlar. İşte ne yapıyorlar? Her pazar günü kiliseye gidiyorlar. Ne yapıyorlar? Şabat günlerini belirli sistemleriyle kutluyorlar. Tüm bunlar nedir? Yoldur. Her şey arkadaşlar bir yol. Tüm bu yolların amacı ne? Özümüzdeki yaratıcı ile bağlanmak. Bu tarz meditasyonların amacı da aynı şekilde içimizdeki yıldız bilgeliğine bağlanmaktır. Bilim de bize ne diyor? Big Bang patlaması ile, büyük patlama ile beraber zaten insanın atomları, insanın karbonu, insanın tüm elementsel yapısını oluşturan şey ne? Evren. Yani biz zaten köklerimiz ile, tüm kimyasal bütünlememiz ile yıldızların kodunu içimizde taşıyoruz. İşte o içimizdeki yıldızların bilgeliğine uğraşmak de nasıl gerçekleşiyor? Zihnimizin sesini bir nebze susturup kalbimizin sesini açtığımızda gerçekleşiyor. Hani dünyanın üç boyutlu düzeni diyoruz ya bizler sürekli olarak. Bu üç boyutlu düzende ne var? Zihin var, kalp var, ruh var. Bunların her birinin sesi eşit oranda açılsa bizler çok daha öteye gitmiş insanlar olurduk. Yani zihnimizin sesi, ruhumuzun sesi, kalbimizin sesi yer yer üç, altı, dokuz formatıyla eğer ki seslerini açıp kısabilseydik kendi evrenimizin kontrolüne erişebilirdik. Bunu yapmak zaten insanın doğuştan gelen hakkı. Neyi yapamıyoruz? Çünkü sistemin öğretileri var, sistemin dersleri var, sistemin blokajları var. Sistem bize neden bir blokajları veriyor? Yine sen ruhunu genişlet diye. Bu yüzden bugünkü çalışmada da şöyle bir kalbimize eğilip önce kalbimizin sesini açıp sonra ruhumuzun sesini yükseğe çıkarıp bu çalışmayı yapacağız arkadaşlar. Gündelik dünyamızda, insan hayatımızdaki olması gereken formatta zihnimizin sesi dokuz olmalı. Fakat sistem dışına sistemi genişletmek, ötesini görmek, ruhani çalışmalar yaparken ruhun sesi dokuza çekilmelidir. Ki bugünkü yapacağımız şey de budur. Biraz daha zihnimizin sesini kısıp kalbimizin bir oranda ama en çok da ruhumuzun sesini arttırarak bu çalışmayı yapacağız.
Arka planda arkadaşlar projeksiyon var. Onu görüyorsunuz. Herhangi bir filtre kullanmıyorum. Projeksiyonun yansımasını görüyorsunuz. Ben kuzey ışıklarını çok severim. Arka planda solar fırtınanın enerjisi bizimle olsun. Kendi içimizdeki fırtınalar bize güzel ve doğru olanı getirsin diye bu arka planı kullanmak istedim. Çok uzun da sürmeyecek arkadaşlar bugünün çalışması. Kısa tutacağım ki her gün yapabilirsiniz. Herkes yapabilir, hamileler yapabilir, çocuklar duyabilir. Hiçbir engel yoktur arkadaşlar. Bu aralar herkes enerjide çok sıkışık. Neden? İşte gökyüzü sen kabuğundan çık diye sıkıştırıyor seni. Sesi duyduğunuzda arkadaşlar korku oluşması normal. Duyduğunuz ses sadece balinaların yer altında çekilmiş frekans sesi. Direkt olarak e, balina sesini kullanacağım. Çünkü balinaların direkt olarak diğer alemlerle bağlantısı var. Ve onların yaymış oldukları frekans denizleri tutuyor. Denizlerin enerjisini harekete geçiriyor. Eğer ki müziğin sesi hoşunuza gitmediyse yapmayabilirsiniz ya da yavaş yavaş ruhunuzu alıştırabilirsiniz. Bunu en çok duyduğum şeylerden biri. Meditasyon yaparken çok korkuyorum. Çünkü arkadaşlar meditasyon da size neden korku veriyor? Çünkü zihninizin evrimsel olarak süreci bilinmeyenden korkmaktır. Bilinmeyen her zaman zihne korku verir. Dolayısıyla sen zihninin ötesine geçmeye çalıştığında zihnine diyor, o dur orada. Benim alanımın dışına çıkıyorsun. Çünkü ruhun alanı zihnin alanıyla aynı değildir. Ruhun alanına giriş yaptığınızda bu yüzden korkabilirsiniz. Bu çok normal. Bunun yavaş yavaş üstesinden gelebilirsiniz. Bazılarınıza ses çok güzel geldi. Çok normal. Çünkü ruhunuz zaten ara ara bu bağlantıları yapıyor olabilir arkadaşlar. Eğer ki ses size korku verdiyse bilin ki ötesinden korkuyorsunuz. Çok sevdiğim bir söz var, daha önce söyleyip burada bir kere daha tekrarlamak istediğim. Ne zaman kendi içime eğilsem yükseklik korkum nükseder. Bayılıyorum bu söze. İnsanın içi öyle derin ki, içimizde öyle evrenler var ki, içimizdeki yaratıcıya aslında öyle ince ama güçlü bir noktadan bağlıyız ki bazen o güç bizi korkutuyor olabilir. Bu oldukça normal. Ee, açacağım, sizlerle paylaşacağım ses direkt olarak arkadaşlar balina frekans sesi, o kadar. Ekstra bir ses yok. Hatta dilerseniz sizlerle Spotify listemi bile paylaşabilirim. Aynı müzikleri araştırabilirsiniz. Yeter ki içiniz rahat etsin. Çalışmada ah, saat tam bir bir bir. Tam başlayalım artık diyecektim. Saate baktım bir bir bir. Mesajı aldık, başlayabiliyoruz. Ee, yanınıza kolye, yüzük vesaire ya da sadece taş alabilirsiniz. En güzel taş larimardır burada. Aquamarin de çok iş güzel işe yarar. Mavi opal de işe yarar. Turkuaz da işe yarar. Labradorit, ay taşı, lapis hepsini kullanabilirsiniz.
Bu taşlar, ben de akvamarin yüzüğünü takıyorum. Bu taşlardan herhangi biri yoksa önemli değil, önemli değil, önemli değil. Taşlar ekstra bir destektir sizlere. Eksikliği eksiklik değildir. Sadece destektir. Bu yüzden taşınız yoksa da çalışmaya katılabilirsiniz arkadaşlar. Taşlar sadece destektir. Opal yüzük de çok güzel olur. Başka taşlarınız varsa onları da takın. Çünkü taşın frekansı her daim sizin alanınızda titreşir. Her şey okeydir. Her şey normaldir. Her şey olur. İhtiyacım olan tek bir şey var bu çalışmada. Sizin ruhunuz. Bu kadar. Ruhun, bedenin ve zihnin, yine her zamanki söylediğim gibi beni kalbinle ve ruhunla dinle ama zihnin her zaman onu takip etsin. Haydi bakalım hep beraber bir derin nefes alalım mı? Uzanır pozisyon tavsiyemdir ama uzanarak belim ağrıyor vesaire rahat edemiyorum diyorsan oturur pozisyonda da yapabilirsin. Ben de çalışmayı size daha rahat aktarabilmek adına oturur pozisyonda yapıyorum. Bugün saçlar evet biraz daha kıvırcık oldu çünkü antenleri açacağımız <laughs> için. Yani yataktan kalktığım gibi saçıma bir şey yapmadım. Genellikle frekansı yüksek çalışmalar yaptığımızda saçlarım kendiliğinden değişiyor. Saçlar antenimiz, bununla alakalı daha önce paylaşım yapmıştım. Haydi bakalım, herkesi oturur ya da uzanır pozisyona alıyorum. Derin bir nefes alıyorsunuz. Hep beraber bir niyet ederek başlıyoruz. Herkes ellerini kalbine koysun. Ve sesli bir şekilde söylesin. Aldığım her nefesin amacı bu dünyada bir adım ileri gitmek içindir. Aldığım her nefes ile ruhumun ışığını genişletmeye niyet ediyorum. Yoldayım, ilerliyorum. İnsan tecrübelerimle öğreniyorum. Bu dünyada yer yer düşüyorum, yer yer hata yapıyorum. Yer yer insanlığımı kaybediyorum belki de. Ama kalbim biliyor ki Rabbim seni arıyorum, sana ulaşmayı diliyorum. Eğer ben yanlış yaparsam sen düzelt beni, ben düşersem sen kaldır beni. Ben bugün bu çalışmayla senin nurunun bir parçasını hissetmeye niyet ediyorum. Biliyorum, evren içimde, ben evrenin içinde. Bunu hissetmek kalbime büyük bir şereftir. Derin bir nefes al, ellerini serbest bırak.
Şimdi senden kendini bir deniz kenarında imgelemeni istiyorum. Sanki sen uçsuz bucaksız bembeyaz kumların olduğu bir kumsaldasın. Ve burada sadece sen var ve batan bir güneş var. Deniz o kadar duru ki dalgaları hafif hafif kıyıya vuruyor. Bembeyaz kumlar, kumların bittiği yerde bir noktada okyanus başlıyor, diğer tarafında ise çok güzel büyülü bir orman başlıyor. Ve sen ikisi arasında bu kumsalda yürüyorsun. Yalın ayak kumları hissediyorsun. Hava tam senin sevdiğin gibi. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Güneşi hissediyorsun ama içinde güzel bir serinlik var. Ve güneşin batışını izliyorsun. Ellerini kalbine koyup güneşe bakarak diyorsun ki, güneş dünyada batıyor çünkü benim içimde doğuyor. Ve okyanusa baktığında yüzen koca koca balinaları görüyorsun. Okyanusta sıçrıyorlar. Bir sürü. Onların sesini duyuyorsun. Sanki seni suya davet ediyorlar. Hisset seslerini. Ve sen huzur ile denize doğru giriyorsun. Balinaların sesleri seni okyanusun kalbine davet ediyor. Aldığın her nefesle biraz daha huzurla doluyorsun ve suya kendini bırakırken suya doğru çekiliyorsun. Çekiliyorsun suya doğru ve su tenine değdikçe bedeninde titreşimler oluşuyor. Su aynı zamanda ışık gibi geliyor. Sanki suya girdikçe hafifliyorsun ve tamamen suya giriyorsun. Okyanusta yüzmeye başlıyorsun. Yüzmeyi burada o kadar iyi biliyorsun ki ve suyun altında nefes alabiliyorsun. Burası hem suyun altı hem sanki sonsuz bir ışığın içindesin. Huzur ile yüzüyorsun balinalara doğru. Koca koca hayvanlar ve hepsi seni yanına davet ediyor. Onlara yaklaştıkça sanki ailene kavuşur gibi, sanki kaybettiğin sevgiline kavuşur gibi içinde büyük bir aşk ile, sevgi ile bu balinaların yanına gidiyorsun.
Ve buradaki kabul, kabul duygusu kalbine akıyor. Aidiyet duygusu ve hepsi etrafında çember ile dönmeye başlıyorlar. Sen ise kendini evinde hissediyorsun. Bildiğin tüm acılardan uzak, stresten, sıkıntıdan, hastalıktan uzak, ruhunun ışığında ait olduğun yerdesin. Ait olduğun ailenlesin. Öyle büyük bir sevgi var ki etrafında sadece dönüyorlar. Ve bu dönüşler etrafında ışıktan bir çember yaratıyor. Öyle bir huzur doluyor ki alanına daha önce hiç hissetmediğin kadar büyük bir huzur. Aidiyet, sevgi, merhamet, kabul görme hissi. Ve tam burada bu balinalar hepsi daha da derine doğru yüzmeye başlıyor. Ve sen de onlarla beraber daha da derine yüzüyorsun. Okyanusun kalbine kalbine derinliklere iniyorsunuz. Daha da derine, daha da derine. Gittikçe hafifliyorsun, gittikçe sanki sen de suya dönüşüyorsun. Sanki bir olmaktan okyanus olmaya dönüşüyorsun. Ve yavaş yavaş suyun tamamını, balinaların ruhunu hissediyorsun. Bir enerjisine doğru yolculuğa çıkıyorsun. Okyanusun dibine geliyorsun ve burada bir mızrak yere vuruyor ve okyanus da açılıyor. Ve sen okyanusun da altına iniyorsun. Okyanusun altı gökyüzü. Kumların altı gökyüzü. Ve tüm balinalar ve sen evrenin sonsuz boşluğunda yıldızlarla beraber yüzmeye başlıyorsun. Okyanusun altı gökyüzü. Ve gökyüzünde yıldızlarla beraber bu koca koca balinalarla yüzüyorsun. İleride bir yıldız var. O kadar büyük parlıyor ki, o kadar ışık dolu parlıyor ki. Ve hep beraber bu ışığa doğru yüzüyorsunuz.
Işığa sanki çekiliyorsunuz. Işığa geldiğin anda ışıkta bekleyen bir kraliçe gibi dişi birisi var. Sanki bu kraliçe bedeni ışıktan, tacı yıldızlardan. Bir anne gibi seni elinden tutuyor ve içeri davet ediyor. Tüm balinalar ile beraber ışıktan içeri giriyorsun. Işıktan olan bu kürenin içine girdiğinde bambaşka bir dünya var. İçeride bina gibi yapılar var. Her biri gök kubbe gibi ince ve uzun. Gökyüzünde yüzen balıklar, yunuslar var. Yeryüzünde yürüyen ışık varlıklar var. Her şeyden önce her noktada aldığın her nefeste sevgi var. Aldığın nefesteki ışığı görebiliyorsun burada. Aldığın havanın pes pembe mor bir ışık olduğunu görüyorsun. Ve ağzından o ışığı bedenine alıyorsun ve sen de onlar gibi parlamaya başlıyorsun. Ve burada aldığın her nefesle buradaki varlıklar gibi ışık olarak parlıyorsun. İleride küp şeklinde beyaz kristal kuvarstan, kristallerden oluşmuş bir bina var. Buradan içeri giriyorsun ve havayı somut olarak görebiliyorsun. Havadaki tüm partikülleri, havanın tüm parçalarını ışık olarak görüyorsun. Her şey canlı, hava canlı, kristaller canlı. Ve burada ortada kristalden bir yatak var. Buraya uzanıyorsun ve tüm ayaklarından başlayan bir frekans yükselmesi yapılıyor. Sanki alanın genişliyor, sanki ruhun genişliyor, nefesin genişliyor. Burada ellerini kalbine koyuyorsun ve niyet ediyorsun. Alemlerin Rabbinin izniyle her hücrem ışıkla doluyor. Her hücrem şifa ile doluyor. Bedenindeki tüm hastalıklar yerini güzelliğe bırakıyor. Tüm bedenin ama en çok da kalbin. Ellerini kalbine koy ve elinle kalbinde bir daire çiz. Kalbim şifalanıyor, ışığım, alanım şifalanıyor.
Derin bir nefes alıyorsun, bu yataktan kalkıyorsun. Ve ileride bembeyaz bir asker var. Başı aslan, bedeni insan. Ve ellerinde bir hediye var, sana takdim ediyor. Ve sana diyor ki, bu senin dünyandaki hediyen. Kalbine hediye olsun. Aslanın elindekini alıyorsun. Her ne görüyorsan, her ne hissediyorsan onu kalbine alıyorsun. Ve insan yaşamı için sana bir mesajı var. İlk mesajını ben söylüyorum. İkinci mesajı senin kalbine, sana özel. Her ne olduysa ya da olacaksa senin iyiliğin içindir. Olması gerektiği içindir. Plana dahil olduğu içindir. Ruhunu genişletmen içindir. Ve şimdi senin ruhuna özel mesajını alıyorsun ondan. Ve teşekkür ediyorsun ona. Ve burada tam bu noktada benim ruhumdan sizin ruhunuza bir mesaj var. Dünya yaşamı üzerinde her ne yapıyorsan, her ne yaşıyorsan yaşa ama kalbinin neşesini kaybetme. Dünyanın bir oyun alanı olduğunu unutma. Görevini yerine getir ve dünyadan keyif al. Derin bir nefes alıyorsun ve tekrardan balinaların eşliğinde bu küreden yavaş yavaş çıkıyorsun. Her birine teşekkür ediyorsun. Her birine, her bir ışığa el sallıyorsun. Ve bütün ışıklar senin kalbine ışığını gönderiyorlar. Derin bir nefes al burada. Buranın sevgisini, merhametini ışık olarak içine çek. Ve balinalarla beraber tekrardan okyanusa dönüyorsun. Açılan kürenin içinden. Ve tekrardan balinalarla beraber okyanusun kalbindesin. Okyanusun sesindesin. Ve buradaki ailene bir adım daha yakınsın.
Tüm balinalara teker teker teşekkür et. Aralarında bir bebek balina da var. Seninle oyun oynuyor ve sana içindeki çocuğu hatırlatıyor. Bebek balina ile oynaya oynaya yeniden yeryüzüne doğru yolculuğa çıkıyorsun. Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı. Ve tekrardan seni kumsala getiriyorlar. Yavaş yavaş okyanustan çıkıyorsun. Tüm balinalara el sallıyorsun ve onların ruhlarına teşekkür ediyorsun. Ve bembeyaz kumsaldasın. Artık güneş battı. Ama gökyüzünde binlerce yıldız parlıyor. Ve tam burada ellerini kalbine koyuyorsun ve sesli bir şekilde söylüyorsun. Işık gitse bile yıldızların ışığı kalır içimde. Görev bilinciyle yeryüzünde daha da aşk ile, daha da sevgi ile ilerlemeye niyet ediyorum. Kalbime de, ruhuma da, zihnime de şükürler olsun. Dünya yolculuğum aşk ile devam ediyor. Derin bir nefes alıyorsun. Yavaş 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 gözlerini açıp bana geri geliyorsun. Nefesi ağzından al, tüm gövdeni doldur ve yavaş yavaş bırak. Umuyorum ki herkes şu anda benim hissettiğim huzuru ve sevgiyi hissediyor. Her perşembe günü olduğu gibi bu perşembe de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Direkt kayıt edeceğim. Hemen bulabileceksiniz Instagram'da. Yarın, ertesi gün bir süre bu çalışmayı yapmanızı tavsiye ediyorum her gün. Ve sizlerden ricam gördüklerinizi, hissettiklerinizi lütfen arkadaşlar yorum olarak bırakın. Bu benim için çok değerli. Eğer benden alıyorsanız, eğer sistemden alıyorsanız neden yorum yazmanızı istiyorum? Okusun diğerleri. Ve okuyanlar sizin yazdıklarınızdan bir parça alacaklar. Çünkü bizler kolektif bilinçte birbirlerimize bağlıyız. Senin gördüğün güzellik okuyanın kalbini etkileyecektir. Lütfen yapanlar yorumlara mesajınızı bırakın. Her birinize sarılıyorum. Her birinize sevgiyle sarılıyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki perşembe günü görüşmek üzere.